Şehzademizden haber yok değil mi? İnşallah Hüsrev Paşa yol gösteriyordur şehzademize.
Hüsrev Paşa'nın orada olması iyi. Varlığıyla dengeyi sağlayacaktır.
Ben bir Esma'na bakayım. Yemeğe inmedi.
Hayırdır inşallah, hasta değil değil mi?
Sanmam. Canı sıkkın. Malum Mihrimah'la da görüşmüyorlar pek.
Şükür.
Bağışlayın paşam.
Uzak dur hatun. Nicedir halinin farkındayım. Davranışlarına çeki düzen ver. Haydi.
Anlat hatun, neler oldu?
Emriniz üzere acele etmiyorum sultanım. Ancak gözüm Lütfi Paşa'nın üzerinde.
Fazla da oyalanma. Şah Sultan vaziyeti anlamadan bu iş bitmeli.
Merak buyurmayın sultanım. Bugün değilse yarın mutlaka size hayırlı bir haberle geleceğim.
Hey. Şehzade Mustafa ne vaziyette?
Az evvel konuştum Sümbül Ağa'yla. Henüz bir haber gelmemiş. Bir şey olacağını sanmam sultanım.
Fahriye ne beklediğimi sanıyorsun? Şehzadenin ölüm haberini mi? Şehzade Mustafa gibi yalçın bir kalenin üç günde düşmeyeceğini gayet iyi biliyorum. Daha düne kadar o kaleye canı pahasına müdafaa eden İbrahim Paşa'ydı. Ondan kurtulmak yıllarımı aldı ama başardım. Kalenin bedeninde büyük bir gedik açtım. O gediği kapatmak için canla başla savaşıyorlar ama nafile. Taşlar yerinden oynadı bir kere.
Ahsen Hatun. Hayrola, ne işin var senin burada?
Şah Sultanımız ilaç getirmemi istemişti de onu almaya geldim. Aa,
Nesi var sultanımızın? Hastalandılar mı?
mühim bir şey değil. Geceleri rahat uyumak için ısırgan otu getirmemi buyurdular.
Ha. İyi madem. Bir an evvel götür o zaman.
Sultanım,
Hayırdır paşam? Şehzademizle alakalı bir haber mi var?
bu vakte kadar divandaydım, henüz bir malumat gelmedi. Hatice Sultanımız nasıl? Yeni sarayına alışabilmiş mi?
Bir müddet yalnız bırakmak lazım. Alışacaktır elbet. Geç oldu paşam. Odanıza gidin. Siz de yorgunsunuz, dinlenin biraz.
Lüzum yok. Böyle iyiyim.
Odanıza gidin dedim.
Hatice Sultanımızın vaziyetini anlıyorum. Kalbinde derin bir yara var. Alışması, unutması güç. Peki sizin vaziyetiniz nedir sultanım? Siz kimin yasını tutuyorsunuz böyle?
Ne demek bu paşa?
Vallahi bunu siz bana söyleyeceksiniz sultanım. Zevcem olarak vazifelerini ihmal eden sizsiniz. Her daim bir bahaneniz var. Beni istemediğiniz gün gibi aşikar. Ancak sebebi gece kadar karanlık. Yoksa kalbinizde başka biri mi var? Mesela maziden biri, göçüp giden biri.
Bu ne cüret? Sen kimsin ki benimle böyle konuşursun? Kullarımızın haddine mi düşmüş beni sorgu sual? Derhal çık odamdan. Bir daha da odama gelme.
Kâne mazillâhu innahu Rabbi.
Paşa Hazretleri. Bir arzunuz var mı paşam?
Beni yalnız bırak. Bismillahirrahmanirrahim. Hatun, benden ırak ol. Beni günaha sokma. Yoksa kendi ellerimle alırım canını. Haydi git. Haydi.
Paşam.
Haydi. Haydi git.
Gel.
Sultanım, Mercan Ağa geldiler.
Sultanım.
Hayırlar olsun. Gece vakti ne işin var burada senin?
Ben sizi merak ettim sultanım.
Bir şey olmuş belli. Ne söyleyeceksen söyle.
Dediğim gibi sizi merak ettim. Malum gündüzleri vaktim olmuyor gelmek için. Ahsen Hatun'u gördüm sarayda. İlaç almaya gelmiş. Bir hastalığınız mı var?
Isırgan otu bitti deyince ben yolladım.
Anlıyorum. Hayli sıkıntılı görüyorum sizi.
Sorma Mercan. Hürrem Lütfü Paşa'nın aklını bir hayli karıştırmış belli ki. Vezir-i Azam da olunca kibrinden geçilmiyor. Gözün üzerinde olsun.
Merak buyurmayın sultanım. Her daim gözüm üzerinde olacak. Sultanım.
Hürrem,
Sultanım.
Rüstem'in hastalığına pek üzüldüğünü işittim. İstersen ziyaretine git. Ne de olsa müstakbel damadın.
Lüzum yok sultanım, kendisi yakında gelecek. Malumunuz bu hastalık yalanı. Düşmanlarımın son çırpınışları.
Bunu söylemek için mi geldin Hürrem?
Bugün eski saraya ziyaret ettim. Yanıma bir hatun geldi. Kapı halkınızdanmış. Ahsen Hatun. Söylediğine göre Lütfi Paşa onu kovmuş. Benden yardım istedi.
Ne oluyor Hürrem?
Evvela itibar etmedim. Ancak öyle şeyler söyledi ki bilmeniz icap ediyor. Söylediğine göre hatun, af buyurun haşa huzurda Lütfü Paşa'yla bir münasebetleri olmuş.
Zavallı cariyeyi çirkin iftiralarına alet etme Hürrem.
Madem öyle o halde Lütfü Paşa'yı sual edin. Bir kadın anlar, öyle değil mi? Bilhassa sizin gibi akıllı bir kadın.
Ne zamandır aramıza nifak sokmaya çalıştığını biliyorum. Başarılı olamayınca kendine bu yolu mu seçtin?
Sultanım, ben hakikat neyse onu söylerim. İnanıp inanmamak sizin bileceğiniz iş. Hayırlı geceler sultanım.
Sultanım,
Mercan Ağa, anlaşılan haremde neler olup bittiğini haber vermeye geldin.
ben sultanımızın bir ihtiyacı var mı diye sordum.
Sakın sultanını yalnız bırakma. Zira sana ihtiyacı olacak. Mercan Ağa.
Sultanım. Sultanım. Hürrem Sultan'ı gördüm az evvel. Belli ki canınızı sıktılar.
Zehrini akıtıp gitti yılan. Söylediğine göre Lütfü Paşa'nın cariyelerimden Ahsen Hatun'la bir münasebeti olmuş. O yüzden kovmuş eski saraya. Nicedir aramızı bozmaya çalışıyordu. Bu da son marifeti.
Sultanım.
Arsızın ettiği lafa bak. Alenen yalan söylüyor.
Bu, bu kez yalan değil sultanım. Hürrem Sultan'ın söyledikleri doğru.
Sen, sen ne diyorsun Mercan?
Kendi gözlerimle gördüm. O, o gece yanınıza gelmiştim. Ahsen Hatun'u paşamızın odasından çıkarken gördüm. Af buyurun, uygunsuz bir vaziyetteydi. Hemen sonra yanınıza geldim söylemek için. Lakin üzülmenizi istemediğimden. Sultanım,
Paşa Hazretleri hoş geldiniz. Paşam, sultanımız buradalar. Sizi bekliyorlar.
Mercan Ağa, sizin ne işiniz var burada?
benimle gel hatun.
Sultanım. Moşe Efendi geldi mi yanınıza?
Evet. Konuştum kendisiyle.
Kendisi hanedanımıza sadık bir hekimdir. Hakikati söyleyecektir muhakkak.
Keşke bütün kullarımız hanedanımıza böyle sadakatle bağlı olsa. Ama değil.
Hayırdır inşallah sultanım. Gece vakti canınız sıkılmış belli. Eğer geç kalmamdan mütevellitse divanda hayli işim vardı. Çıkamadım bir türlü.
Divandan mı çıkamadın? Hatunların koynundan mı?
Neden bahsettiğinizi anlamıyorum sultanım. Haşa, benim ne haddime hatunlarla...
Ah sen hatunu diyorum paşa. Kovduğun hatun. Bu ne cüret paşa? Sen kimsin ki beni aldatmaya cüret edersin?
Haşa sultanım, ne aldatması? O hatun size ne söylediyse külliyen yalan. Belli ki kovulduğu için iftira atıyor melune.
Hatun ağzını dahi açmadı. Vaka bundan böyle konuşması mümkün de değil. Hürrem geldi paşa. O söyledi bana. Evvela inanmadım. Aramızı bozmak için oyun ediyor dedim. Lakin Mercan hatunu uygunsuz vaziyette odandan çıkarken görmüş. Bunu da mı inkar edeceksin?
Sultanım, hatun nicedir kendi kendine halleniyordu. O gece sizinle münakaşa edince şeytana uydum. Lakin Allah şahidimdir, kendisiyle neuzu billah hiçbir münasebetim olmadı. Odamdan kovdum.
Eminim öyledir paşa. Kendini rezil ettiğin yetmezmiş gibi beni de Hürrem'in diline düşürdün. Sana yazıklar olsun paşa.
Bağışlayın.
Sakın dokunma bana.
Bir sultana ihanet etmenin bedelini biliyorsun değil mi? Seni şu an boşarım paşa. Üç lafımla yerle yeksan olursun. Ne makamın kalır, ne cismin.
Mühim olan sizin ne istediğiniz sultanım. Yıllardır siz ne istediyseniz olan o. Neler yaşadığımız herkesin malumu. Zevcem olarak vazifelerinizi ihmal etmeseydiniz bunların hiçbiri yaşanmazdı.
Bu rezillikler için af dileyip ayaklarıma kapanacağına beni itham ediyorsun.
Mübalağa etmeye lüzum yok diyorum sultanım. Bu hadiseyi büyütüp düşmanlarımıza fırsat vermeyelim diyorum sultanım. Zira mevzu bahis olan devlet-i aliyenin menfaatleri.
Senin devlet dediğin benim paşa. Sen de bütün diğer kullarımız gibi bana hizmet etmekle mükellef bir kölesin. İçtiğin su, yediğin lokma, giydiğin kıyafet, oturduğun saray, bütün bu mal, mülk, makam, mevki... Ne varsa ben bahşettim sana. Bu hakikati unutmayacaksın paşa. Bir kez daha unutursan... o vakit bahşettiklerimi alırım senden.
La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim.